O günler halkın özgürlük için yitirdiği canlarını bağrına gömüp, imzasını üzerine kanıyla atarak bedelini ödediği toprakların adını kendi cumhuriyetine vermek üzere olduğu günler. Doğururken bebesine ninnilerin, can verirlerken dedesine, evladına yaptığı türkülerin katığı olan topraklar o topraklar. Altından asırların üst üste gömdüğü curak, ta, balaban, kopuz, tambur namelerinin ince narin ses verdiği topraklar onlar ve o seslerin onu vatan yapan ulusunun ruhuna nakş olduğu diyarlar, o diyarlar. Daha yola çıkarken hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyen büyük kurtarıcı Mustafa Kemal o 13 Ağustos 1923 günü yaptığı açış konuşmasında yüzyıllarca susmuş, susturulmuş Anadolu halkının konuşma vaktinin geldiğini hatırlatıyor ve diyor ki, her safhası vatan için, milli tarihimiz için, torunlarımız ve gelecek nesiller için şerefli olaylarla dolu büyük bir yiğitlik destanı olan Anadolu Savaşları'nın heyecan veren ayrıntılarını tarihin diline terk ediyorum. Fakat efendiler, milletin sanat ruhu, müziği, edebiyatı ve bütün güzel sanatları ile bu kutsal kavganın ilahi namelerini ölümsüzleştiren bir vatan aşkının coşkusuyla daima şakımalıdır, diyor. O savaş naralarının sona erdiğini, barış namelerinin yükselme vaktinin geldiğini hatırlatıyor yorgun ama muzaffer halkına. Türk milleti yıpratılmış kimliğin berelerini kapatmak, yüzünü yeniden güneşe dönmek, görünür olmak için özünde ne varsa ortaya koysun istiyor Atatürk. Işıldasın istiyor. Milletin manisi, atışmaları, efsaneleri, masalları, deyişleri, nameleri derlensin, küplü sandıklardan birer birer çıksın, havalansın istiyor. Yüzyıllarca İstanbul'dan, yani hanedanın saltanat şehrinden Anadolu'ya geçemeyen ağır saray müziğinin ve saray edebiyatının yanında esamesi okunmamış halk sanatı boylansın istiyor. Eski Osmanlı seçkinlerinin taşralı, avam, hatta eşek Türk diye aşağıladığı köylünün türküsü tanınsın, köylü yüksek sanat aleminin de efendisi olsun istiyor. Fakat nesillerce ihmal edilmiş ve ancak kendi nefesi yettiğince süregelmiş gerçek halk müziğinin elinden tutulması icap ediyor. Değil İstanbul'da, tüm dünyada tanınır olması ve yepyeni cumhuriyetin yüzü ve sesi olabilmesi için dünya standartlarında icra edilmesi gerekiyor. Bir metodu, kağıda dökülmüş bir evrensel resmi, yani notası olmalı halkın sanatının.
Bu amaçla dağılmış, savrulmuş, çalı altında, kaya dibinde, toprak damlarda, akan nehir sularında terk edilmiş, ihmal edilmiş bütün halk ezgilerinin derlenmesini emrediyor Atatürk. Seferber oluyor duayen sanatçılar, yollara dökülüp Anadolu'yu karış karış geziyorlar. Ahmet Kutsi Tecerler, Muzaffer Sarı Sözenler, hatta Ahmet Adnan Saygun'la birlikte Macar müzikolog, kompozitör, derlemeci Bela Bartok bile yollarda. Hatta Bartok öyle etkileniyor ki görüp duyduklarından Sarı Sözen'e eğer halk musikisinde bu ritim, üslup, motifler bizde olsa dünyayı ayağa kaldırırız diyor. Onlarda o ritim, üslup, motif yok belki ama dünyayı ayağa kaldırmayı sağlayan çağdaş eğitim ve icra metotları var. İşte Atatürk de bu metotları bilen insanlardan gereğini yapmalarını, yani modern ve çağdaş eğitim yoluyla Türk halk sanatını dünyada hak ettiği yere getirmelerini istiyor. 1934'ün 1 Kasım'ında yine meclis açış konuşmasında diyor ki, arkadaşlar, güzel sanatların hepsinde ulus gençliğinin ne türlü ilerletilmesini istediğinizi bilirim. Bu yapılmaktadır da. Ancak bunda en çabuk, en önde götürülmesi gerekli olan Türk musikisidir. Bir ulusun yeni değişikliğinde ölçü, musikide değişikliği alabilmesi, kavrayabilmesidir diyor. Hiçbir devrim adımını bir diğerinden az atmıyor Mustafa Kemal Atatürk. Sağlam basıyor ayaklarını yeni kurduğu ülkenin toprağına. Biliyor ki başarı toplumun bütün unsurları hep birlikte iyileşir ve gelişirse gerçekleşir. En zor inkılap müzik inkılabıdır diyor. Çünkü yeni olanı yerleşik olanın yanında yeşertecek ve bu hiç de kolay olmayacak. Fasıl ve enderun, yani saraya mahsus eserlerin tıpkı saltanat gibi bir süre aradan çekilip milli eserlerin yeşermesine izin vermesi gerekecek. Bu uğurda Atatürk de dinlerken gözlerini yaşartan, hasret kokan Rumeli türkülerinden bir sürede olsa feragat edecek. Onların yerine radyolar derlenen, çok sesli çalınan, notaya dökülen Anadolu türkülerini çalacak. Nefes alıyor türküsü, manisi. Ulu orta icrasına bir süreliğine ara verilen saray müziği evlerde, hanelerde devam ediyor etmesine ama artık yıllarca cahil ve kavruk bırakılmış, sonra da eğitime, adalete, söz hakkına kavuşmuş yükselen köylü gibi onun müziği de eğitimle, beslenmesine izin verilen ruhu ile sesini duyuracak güce kavuşuyor. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi, nameleri susturulmuşların sesi oluyor. Osman Pehlivanlar, Celal Güzel Sesler, Aşık Veyseller şen şatır şakımaya başlıyorlar radyolarda. Anadolu'nun bağrında demlenmiş nice ezgi bir pınardan fışkırır gibi akıp kendileri için açılmış yollardan süzülerek sadece kendi derelerinde değil, başka başka diyarların nehirlerinde de akıyorlar. Bambaşka hançerelerde can buluyorlar.
Lale der ki be hey Tanrı, benim boynum neden eğri? Yardan ayrı düştüm gayrı, benden aya çiçek var mı, çiçek var mı?
Ben Türkçe türküler için öğrendim. Şiirleri anlamak için öğrendim. Onun büyük bir parçası tabii Aşık Veysel. Onun şiirleri hala benim için çok çok önemli. Belki bazen Türkçem yeterli değil ama yine de okumaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum ve çok büyük bir zevk alıyorum. Gerçekten şanslısınız. Anadolu çok şanslı bir bölge. Ona değer göstermek o sizin göreviniz ve sadece görev değil, o sizin şansınız. Ve ben çok yani bazen kıskanıyorum.
Evet. Pınar.